Hanımefendiler, beyefendiler, varsa şayet sevgili çocuklar, iki bin yirmi ikiye girerken ailecek hep beraber mutlu olmaya, gülmeye, eğlenmeye, yarışmaya, kısacası yılbaşı etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Devasa EDDRA Stüdyosu'ndan sizlere sesleniyoruz. Ben sunucunuz Mert Palavarıoğlu. Eğer herkes buradaysa haydi o halde oyuna başlayalım. Sizlere daha öncesinde elektronik posta yoluyla göndermiş olduğumuz kullanıcı kodlarınızı alt tarafta chat ekranında sizlere yine gönderdiğimiz linke tıklayarak girmenizi rica edeceğiz. Oyuna başladıktan sonra amacımız birinci çinko, ikinci çinko ve pek tabii tombalayı tamamlamak olacak. Birinci çinko ve ikinci çinko için iki satırı tamamlamanız yeterli. Tombala için tüm sayıları bulmanız lazım. Topları buradan ben çekeceğim. Hiç merak etmeyin. Size kazandıracağım.
EDDRA, all about the event experience.